Müfredat mı?
İçinde mi dışında mı? Bence içinde.
İçinde.
Müfredatın dışında ama eğitimin tam içinde.
Şimdi içindeyim, şimdi dışındayım.
Tam içinde, en ortası içinde. Burada şöyle bir şey yapmaya çalıştık. Normalde belki geleneksel anlamda, belki e, alışılageldiği haliyle müfredatta yer bulamayan, sınav kaygısıyla, akademik kaygıların öne çıkmasıyla yer bulamayan bazı şeyleri tam da müfredatın, eğitimin göbeğine koyalım dedik. Eğitimin tam da merkezinde olması gereken şeyler. Olmazsa olmaz. Kültür, sanat, spor, hareket, oyun.
Çocuklar burada bu etkinliği gerçekleştirmeleri durumunda hayatın içinden öğrenecekler, kendileri öğrenecekler, keşfedecekler.
Eğitimde iyi örneklerde yaptığımız bu çalışmaların hepsi bir öğretmene ulaşıyor ama bir öğretmen birçok öğrenciye ulaşıyor.
Bence müfredat böyle sınırları olan bir şey gibi geliyor. Bizim bu bugün yaptığımız şey de maalesef ki müfredat dışı, aslında müfredat içi olması gereken bir etkinlik.
Hayat, ilişkiler, iletişim, sanat, sanatın değişik ve farklı dalları, insan, insanın kendisi, çelişkileri, ihanetleri, tutkuları, hayata bakışı, algılama biçimi hepsi müfredatın içindedir ama dışındadır da.
Etkinlikler benim için çok verimli geçiyor. Daha önce hiç deneyimlemediğim atölyelere katılma imkanı buldum festival sayesinde. Bir öğretmen adayı olarak da çok farklı alanlara bana kapı açtığına inanıyorum.
Müfredatın e, sınırları var ama öğretmenler bu sınırları aşabilir. Bu minvalde hep çalışmayı hedeflemiş biri olarak ve çalışmış biri olarak da e, müfredat sadece genel çerçeveyi belirler. Siz bunun dışına çıkabilirsiniz.
Birbirini hiç tanımayan topluluğun aslında nasıl çok kısa bir süre içerisinde bir birliktelik oluşturarak mükemmel bir süreç işlettiklerini gördük aslında çalışmada.
Festivaldeki etkinlikleri tasarlarken ilk olarak baktığımız şey doğrudan öğretmenlerin bireysel, kişisel olarak beslenebileceği alanlardı. Yani e, mesleğinin ötesinde birey olarak öğretmeni merkeze alarak oluşturduğumuz etkinliklerdi.